Zaman zaman içinde, evvel zaman içinde. Çok ama çok eski zamanların birinde, hatta derler ki Büyük Selçuklu Devleti'nin hüküm sürdüğü zamanlarda Züleyha diye bir kadıncağız yaşarmış. Kocasını kaybetmiş. Bir oğlu var elinin altında. Bütün hayatı o evladı. Hayata tutunma sebebi. Gözünden bile sakınırmış Züleyha oğlunu. Bu Züleyha bir gün köyün etrafında dolanırken bir büyücü kadına rast gelmiş. Züleyha nereden bilsin kadın büyücü? Oturmuşlar bir ağacın altında. Bohçalarında birkaç lokma yiyecek paylaşmışlar, hem sohbet edip hem dertleşmişler. Züleyha ona anlatmış nasıl yoksulluk çektiğini, bir evladı tek başına büyütmenin ne kadar zor olduğunu, fakirliğin nasıl belini kırdığını anlatmış da anlatmış. Allah biliyor ya, büyücü kadın acımış Züleyha'nın haline. Bak demiş Züleyha, sen iyi bir kadınsın, evladını da çok seviyorsun. Sana büyülü bir kitap vereceğim. Bu kitap sayesinde oğlun o kadar büyük bir servete, o kadar büyük bir hazineye kavuşacak ki, şu ülkede parmakla gösterilecek, bir yıldız gibi parlayacak gökte. Fakat vereceğin zamanı çok iyi tespit edeceksin. Bir de unutma, oğluna sıkı sıkı tembihle. Bu kitaptan asla hiç kimseye söz etmeyecek. Bu kitapta ne istenirse istensin hiç kimseden asla yardım almayacak. İşte kitabı bitirdiğinde o zaman gözün arkada kalmasın. Oğlunu muhteşem bir ömür bekliyor olacak. Züleyha biraz inanmış, biraz inanmamış ama sonuçta kadının iyi niyeti o kadar yüreğine dokunmuş ki yüzlerce, binlerce kez teşekkür etmiş kadına. Almış kitabı koltuğunun altına, tutmuş evinin yolunu. Evladıyla günler geçmeye başlamış. Her defasında Züleyha tam kitabı çıkarıp oğluna vermeye karar veriyormuş ki, diyormuş, olmaz, henüz vakti gelmedi. Çünkü büyücü kadın dedi ya, doğru vakti çok iyi belirlemelisin diye. O yüzden o vakti bulmaya kendini öyle bir odaklamış ki sürekli bunu düşünüyormuş. Günler gelmiş geçmiş, tabii fakirlik de onlarla beraber. Fakirlik büyümüş, Züleyha'nın oğlu büyümüş. Artık Züleyha için yaşam bitmek üzereymiş, yaşlanmış. Oğlan da filinta gibi bir delikanlı olmuş. Artık işte köyde, çiftlikte, çubukta, tarlada çalışıp en azından birkaç lokma bir şeyler alacak kadar da para kazanmaya başlamış. Ama fakirlik devam ediyor tabii. Züleyha bakmış ki artık günleri sayılı.
Oğlunu yanına çağırmış. Ah evladım demiş, gözümün nuru, ak sütümle beslediğim, yüzüne bakmaya kıyamadığım evladım. Benim bir sırrım var ve bu sırrım umuyorum ki seni o kadar büyük bir zenginliğe ulaştıracak ki bu ülkede o kadar sevilecek, o kadar sayılacaksın ki. Çocuk şaşırmış. Anne demiş, sen iyi misin? Bana ne sırrından bahsediyorsun? Beni bu ülkede zenginliğe ulaştıracak senin ne sırrın olabilir canım anam? Bu kadar sene fakirlik çektik. Madem böyle bir sırrın vardı, neden önceden söylemedin? İşte o zaman Züleyha büyücü kadınla karşılaşmasından söz etmiş oğluna. Doğru zamanı nasıl beklediğinden söz etmiş. Her defasında nasıl vazgeçmek zorunda kaldığından söz etmiş. Çocuk içinden biraz üzülse, kırılsa da anasıdır bir şey diyememiş. İyi yapmışsın anacığım demiş. Doğru zamanı beklemekle çok iyi yapmışsın. Bak demiş evladım. Büyücü kadının bana söylediği şuydu. Eğer bu kitaptan birine söz edersen ya da bu kitapta yazanlarla ilgili birinden yardım istersen, işte o zaman kitabın hiçbir hükmü kalmayacak. Anacığım demiş, kitabı alıyorum, emanetindir saklıyorum. Allah sana uzun ömürler versin. Yaşayıp göreceğiz. Demiş çocuk demesine de anacığının günleri cidden sayılıymış. Birkaç gün sonra annesi dünyadan göçüp gitmiş. Ee, yas bu. Bir süre sonra isteseniz de bitiyor, istemeseniz de bitiyor. Gencin de yası bittikten sonra kitap gelmiş aklına. Bakalım demiş, bizim Züleyha Sultan yıllarca bu kitabı sakladı benden. Bakalım içinde ne yazar? Açmış, okumaya başlamış. Kitabın ilk sayfasında şöyle yazıyormuş, Farsça. Her sayfayı tek tek takip edeceksin. Sayfa atlamayacaksın. Sonuna bakmaya çalışmayacaksın. Yoksa kitap kendi sihriyle kaybolur gider. Çocuk içten kabul etmiş zaten kitabın kuralını. Kitabın kuralına göre davranmaya kafaya koymuş. Başka bir şey yapmayacak ki zaten. Başlamış kitabı okumaya. Birkaç sayfa okumuş. Ondan sonra çevirdiği sayfa bakmış ki Farsça değil. Bu defa Arapçaya döndü. E annesi de demişti ki kitapla ilgili kimseden yardım almayacaksın. Ne yapsın? Kimseye de söz edemez.
Çocuk başlamış mı Arapça öğrenmek için çırpınmaya? Gelen giden tüccarlardan, köylüden, civardan, hocadan, hacıdan bir şekilde Arapçayı öğrenmiş. Sonra diğer sayfalara geçmiş. Biraz Arapça devam etmiş kitap, sonra başka bir lisana geçmiş. Her lisan değiştirdiğinde çocuk da varını yoğunu ortaya koyup o dili öğrenmeye çalışmış. Tabii bu arada bir şey olmuş. Başka başka dilleri öğrenmeye başladı ya. İşte o öğrendiği dillerden tercüme edip para kazanmaya başlamış insanlara. Yardımcı oluyormuş, işte tercümanlık yapıyormuş, onlar da karşılığında para veriyorlarmış. Bir süre sonra epey bir dil öğrenmiş bu çocuk. Sonra kitapta başlamış işte kıymetli madenleri nasıl muhafaza edeceksin? Bu hazineye ulaşırsan nasıl o hazineyi koruyacaksın? Kıymetli maden nedir, kıymetsiz nedir, nasıl ayıracaksın? Bunlardan bahsetmeye başlamış. Çocuk da o madenlerin neler olduğunu, nasıl saklanabildiğini, nasıl korunduğunu öğrenmek için çabalamış, çırpınmış durmuş. Öğrenmiş. Sonra bu madenleri zarar gelmeden hangi yapılar içinde koruyabilirsin, nasıl muhafaza edebilirsin diye kitap başlamış mimari dersi vermeye. Ondan öğrenmiş, bundan öğrenmiş, inşaatta çalışmış, bilene sormuş, işinde ehil olana danışmış, sonuçta bu işi de öğrenmiş. Büyü gibi bir şey olmuş aslında. Bütün ülkede çocuğun namı yayılmış. Bir sürü dil bilir, kıymetli madenleri çok iyi bilir. Yapı, mimari ondan sorulur, çok bilgilidir. Derya deniz o kadar bilgili insan görülmemiş bu genç yaşına rağmen. Fısıltı gazetesi. Sonunda söylenenler saraya kadar ulaşmış. Selçuklu Sultanı'nın kulağına çalınmış. Çağırın bakalım bu genci gelsin demiş. Genci getirmişler. Sen demiş akıllı bir gençsin. Bir sürü dil öğrenmişsin. Bir sürü işten anlar olmuşsun. İsterim ki bundan sonra sarayda gözümün önünde olasın. Bakarsın sana danışacağımız, vereceğimiz işler olacak. Seve seve genç tabii ki kabul etmiş. Artık sarayda yaşamaya başlamış. Ve hiç para sıkıntısı falan da çekmiyormuş. Sonra kitabı okumaya devam etmeye başlamış. Bu defa ticaretten, işte kurnaz tüccarların kendisini kandırmasından nasıl uzak kendini uzaklaştıracağından bahsetmeye başlamış. Bizim genç bu defada ticareti, maliyeyi, ekonomiyi öğrenmiş mi?
Çok zengin olduğunda insanlara adil olmalısın demiş, bu defa kitap hukuk dersi vermiş. Öğrendikçe öğreniyormuş, öğrendikçe öğreniyormuş. Ama kitabın sayfaları da gitgide tükeniyormuş. Kral sürekli ona yeni görevler, yeni görevler vermeye başlamış. En sonunda demiş ki seni vezirim yaptım. Bundan sonra sağ kolumsun. Ayrıca gözümün bebeği kızımı da sana veriyorum. Havalara uçmuş. Koskoca sultanın kızıyla evlenecek. Sultanın sağ kolu oldu, vezir oldu. Daha ne istesin? Son sayfaya gelmiş. O gün düğünü varmış. Açmış son sayfayı, şöyle yazıyormuş. Bilgi en büyük hazinedir. Bundan sonra bildiğin yolda yürü. Yolun açık olsun. Bilmek büyük güç. Bilgi sizi cesurlaştırır. Bilgi karar alma hızınızı çabuklaştırır. Bilgi en büyük hazinedir. Bilginize bilgi katacağınız günleriniz olsun. Ömrünüz bol olsun. Hoşça kalın.